Arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20'de Arsenal kariyeri videosu çekiyorum. Evet, ufaktan başlayalım videomuza. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim ufaktan oyunumuza. Transfer bütçemiz 80 milyon avro. Maaş bütçemiz 516 bin avro miktarında. Bildirimlerden 5 tane bildirim var. Şunları geçiyoruz. Şimdi öncelikle bir kadromuza bir göz atalım. Öncelikle arkadaşlar kadroyu gençleştirmeye oynayacağım. Çünkü çok yaşlıların bize ileride bir faydası olmayacak. Mesela Mesut Özil bu sene kalsın. Ya da dur bir dakika. Yani oynadığımız ligde Premier Lig. Tamam, ben bir ufaktan bir transfer listesi yapayım. Geleyim. Şimdi kadro merkezi. Buradan stoperden Mustafi'yi transfer listesine ekle. Sol bek Kieran Tierney kalsın. Mustafi'yi transfer listesine ekle dedik. David Luiz'in yaşı kaç? 32. Transfer listesine ekle. İki tane stoper elden çıkaracağız. Bunlar önemli stoperler. Yerine daha güzel stoperler alacağız. Sokrates yaşı bunun kaçmış? 31. Bu dursun da Chambers, şunu transfer listesine ekleyelim. Sonra bir şurada Aubameyang, Lacazette. Aubameyang kalsın, Lacazette'yi satıp daha iyi bir santrafor alacağım. Şimdilik bu kadar transfer listesine eklediğimiz satılık listesine eklediğimiz oyuncular. Şimdi iki tane stoper satmak istiyoruz. Bunun yerine Dayot Upamecano diye 20 yaşında genç yetenek var. Ben bunu her takımda almaya özen gösteriyorum çünkü gerçekten çok iyi bir oyuncu. Bir tane de santrafor sattıydık. Ne alsak? Bir santrafor. 80 milyon avroda ek transfer bütçemiz olduğunu varsayarsak, bakalım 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 ve aklıma getirmeye çalışıyorum.
Balotelli. Balotelli'ye yok, Balotelli olmaz. Çok genç böyle Rashford vardı Manchester United'da. Heh. Bekle dur. Şöyle yapalım. Sıfırla aramayı. Şöyle. Ha. Ülke. İngiltere'yi arıyoruz. Heh, şurada. Premier Lig, Manchester United. Çok güzel bir santrafor vardı. Dur. Atak santrafor. Heh, Martial. Bu çok transfer merkezinde listele. Ama Lacazette'yi satabilirsek bunu alacağız. Dur bir dakika. Bir dakika önce şu oyunu diziliş nasılmış? Çift forvet oynatmak istiyorum takımı da bir yandan. 4-4-2 kaydet değişiklikleri. Ufaktan simülasyonu zamanı ileri alalım. Chambers için transfer teklifi diyor. Stoper. Yaşı 24, geni 76. Tamam, biz görüşme yapalım. Bunu 13'e 14'ten başlatıp 13'e ya da 12,5 milyon avroya satmayı düşünüyorum. 9.9 milyon avro diyor. Yeni transfer ücreti 14.000 fazla kaçarsa indiririm. Ya da direkt sözleşme masasından kalkabilirler. Hiçbir fikrim yok. Teklifi yaptım. Hızlıca geçiyorum şuraları. Son teklif diyor. 12,5 12,5 benim de son teklifim. Genç oyuncu. Karşı teklif 12, artık daha fazla da düşmem. Evet. Adamlar çok vermedi para. Oyuncular demiş ki bana sormadan bazı kararlar almışsınız. Şaşırdım ama aslında mutlu oldum. Başka takıma gitmen daha iyi olur onun adına. Aynısını Mustafi de demiş. Aubameyang da gelecek hoş geldin demiş tüm takım adına. Gelecek için heyecanlıyım diyelim biz de.
Zamanı ilerletelim. Hadi biraz teklif gelsin. Chambers için transfer teklifi. Dur. Kolasinac. Sol bek 9.5, yaş 26, görüşme yap be. Kieran Tierney'i oynatmayı düşünüyorum sol bekte. O yüzden bu adamı satacağım. Şimdi 10 diyor. Ben sana 13 diyeceğim. 13 milyon avro. Fazla istiyor olabilirim ama 13 iyidir ya. Abi siz fakir misiniz? Karşı teklif 12. Kakalamaya çalışıyorum olabildiğince yüksek fiyattan. Heh, tamam. Of, çok güzel, tamam. Çok güzel oldu. Chambers. Teklif 9 nokta. Ya gitsin ya. Hiç uğraşamam. Para vermiyorlar şu adama fazla. Bakalım. Nelson için kiralama teklifi. Genç yetenek mi? Kabul edelim. Bir yıl gelişsin. Başka takımda sonuçta genç zaten. Hadi ama bir satılık haberleri gelsin. Mustafi için transfer teklifi. Mustafi'nin yaşı 27. Geni 79. Çok yükselmez. Görüşme yapalım. 17'den başlatıp 16'ya 16 milyon avroya satmayı planlıyorum Mustafi'yi adamlara. Günlük transfer ücreti 17 milyon avro. Tamam. 16. 16. Sonraki satıştan da payı kaldır. Tamam, güzel. O güzel güzel güzel. Güzel. Şimdi bunlardan satılık haberi geldiği anda ben transfer listesindeki oyunculara bakacağım. Mustafi için transfer Kolasinac anlaşamamış Benfica'yla. Mustafi için transfer teklifi bir dursun. Oyuncu satmadan adam alamam. Chambers için transfer teklifi kabul et. Teklif 16, kabul ettim. Bu daha iyi. Bu da iyi. Ya birine gitsinler ya. Dur. Şöyle ileri alalım. Çünkü satmadan alamam. Bütün mevkileri daha iyi. Dur. Lacazette için transfer teklifi. Chambers satıldı. Mustafi de satıldı. Güzel. Lacazette. Lacazette giderse değeri 32 milyon avro. Teklifi kabul ediyorum. Ufaktan bir böyle ofise gidelim. Yok transferler.
Transfer merkezi. Dur. Dur şuradan şey olacaktı bildirimlerden. Şurada bir neydi? Dur, Dayot Upamecano ha. Transfer merkezinde listele. Mustafi satıldı çünkü. David Luiz'i de satmak istiyorum. Çünkü yaşlılar, elimizde kalmasını istemiyorum hiçbir adamın. Şuradan hemen şöyle transfer merkezine gidip Dayot Upamecano'yu alıyorum. Satın alma teklifi götürüyorum. Büyük ihtimalle de alırım. Ya bu Dayot Upamecano'nun geni 80 güzel ama seneye çok güzel olacak bu. Şimdi 21 milyon avro adamın tam değerini sana teklif edeceğim. Yine transfer ücreti yok. Yok, teklifi yap. Sonraki satıştan pay yok. Tamam. Güzel. Sonraki satıştan %8 pay. Görüşme yapalım hemen şu adamla. Hemen şipşak halledip çıkmak istiyorum. Şu anki maaş önemli, kabul et. Rolü, takımdaki rolü önemli olsun. Sözleşme 4 yıllık. Hayır, ben 5 yıllık istiyorum. Tamam, güzel. Serbest kalma bedeli yok olmasın. Maaşını 38 bin alıyormuş eski takımda. Ben bu adama 40 bin euro verip direkt aradan çıkartmak istiyorum. Çıkmadı aradan. Kabul edelim. Zaten rahat oldu bu. Güzel oldu yani. Hemen kadroda Lacazette ne olmuş? Lacazette, Aubameyang. Dur bekle, ne oluyor ya? Şöyle özeli sola al. Zaten bu kadro daha tam şey oturmadı. Stoper Marin'in yerini al. David Luiz'i çıkar. Olsun, boşver. Evet, kaydetmek istiyorum. Bakalım Lacazette satıldıysa Martial'ı alacağız. Teklifim var. Hector Bellerin için. Hector Bellerin'i satmayacağım ya. Lacazette şu an Dortmund temsilcisiyle görüşüyor. İnşallah güzel bir sonuç çıkar. Lacazette satıldı. Şimdi transferlerden Martial'ı alalım. Alma teklifi götürelim en azından. Adama 35 milyon teklif edeceğim. Hatta sonraki satıştan pay teklif edeceğim ki ne kadar transfer bütçesi paramız kalırsa o kadar kar bizim için.
35 milyon avro. Özellikle yaşlıları çıkartmaya çalışıyorum kadrodan. Üf, 60 milyon dedi. 35 ben karşı teklif 40 diyorum. 40 milyon avro artı %10 da sonraki satıştan pay. Sonraki satıştan pay. Nasıl? Karşı teklif yeni transfer ücreti sun. 42 milyon avro. Teklifini yap. 42,5 milyon avro. Tamam. Tamam, kabul ettim. Yalnız maşallah çok para gitti. Allah'tan genç oyuncu. Hemen şunu da şipşak maaş sözleşmesini halledelim. Videoları artık arkadaşlar ortalama 15-20 dakika şeklinde açacağım videoları. Hem ya hiç kimseyi de sıkmaz. Rolüne çok önemli diyelim. Sözleşmeyi 5 yıl istiyorum. Bunu da genç yetenek kalsın. Onlar da bunu istiyormuş. Serbest kalma bedeli olmasın. Kabul edelim. Direkt. Hop bakalım. Şimdi 67 milyon avro transfer bütçemiz var hala cebimizde. Şöyle Nikitea santraformuş. Balogun'u alalım. Marçal'ı hemen Balogun'un yerine alalım. Bakalım. Orta sahaya bir transfer yapsak iyi olur. Şöyle nasıl diyeyim. Ama önce bir sol kanat transferi yapmamız lazım. Leno'nun yaşı ne kadarmış? 27. Tamam, bir süre daha gider. Kolasinac değil. Nerede bizim sol beyimiz Kieran Tierney? Çok gelişiyor bu da. Kieran Tierney'i özellikle oynatmak istiyorum yine genç yetenek olduğu için.
Ya bir sol kanadı alalım o zaman. Bir sol kanat ihtiyacımız var. O artık bize kesin oldu. Lacazette satıldı diyor. Tamam dur. O zaman bir oyuncu ara diyelim. Bakalım bir sol kanat, bir sol kanat, bir sol kanat. Şöyle bir yine bir Manchester United'dan bakalım bir sol kanat. Bizim transfer bütçemize de uygun olursa çok iyi olur. Ondan böyle direkt aratmıyorum. Marcus Rashford. Bunu da almak istiyorum. Hı. Bütün Manchester United'ın iyi oyuncularını, genç yeteneklerini alıyoruz. 21 yaşında, bu da çok güzel. Tam 42 milyon avro teklif ediyorum. Kabul etmeyeceğini biliyorum. 42 dediydik. 46 yapıyorum. 46,5 hatta, ama sonraki satıştan payda %15. Karşı teklif 50 milyon avro. 51 milyon avro. 51,5 milyon avro. Düşüneceklermiş teklifi. Rashford olursa çok güzel olacak. 72 milyon avro dediler. Yani biz boşuna mı uğraştık yarım saat pazarlık için? Ya şunu 60 milyon avro veriyorum. Dur. Salsın beni be hadi. Onu da pay vereyim. Tamam. Ya kazık yemiş gibi bir his var içimde şu Rashford'da da. Neyse. Allah büyüktür. Hemen şu oyuncuyla da maaş sözleşmesini yapalım. Çok önemli. Sol kanat yok başka zaten. Onlar da memnun. Kaç yıllığına gelmek istiyor? Ben 5 yıl alırım. 21 yaşında, 26 yaşına kadar oynatırız. Serbest kalma bedeli olmasın, ben de onu istiyorum. Sonra hiç uğraşamam. Direkt kabul ediyorum maaş anlaşmasını. Gayet güzel transferler yaptık ama daha satılması gereken bana göre oyuncular var. Martinelli Şöyle Guendouzi şey olsun, oraya alalım. Rashford'u direkt Guendouzi'nin yerine alıp öyle bir oturtalım artık kadroyu. Düzenlemeye devam et. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Sağ kanat Pepe gelişir. Cabellos gelişir. Bir orta saha ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Kaydet. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.